Bülent hoş geldin.
Merhaba Sinan.
Sezonun son transfer videosu. Kimi değerlendiriyoruz?
Bugün Nathaniel Redmond'u değerlendiriyoruz.
Kimdir Nathan Redmond?
Nathan Redmond 6 Mart 1994 Birmingham doğumlu, 1.73 boyunda sağ ayaklı bir kanat oyuncusu. Birmingham altyapısında futbola başlıyor. Hatta çok genç yaşlarda bir sokak futbolcusuyken keşfedilmiş. Bunu anlattığı bir YouTube videosuna denk geldim. Ve o videoda anlatılan en efsane şey şu abi. Çok erken yaşta bir kere alt yaş gruplarında hep üst kendinden büyük oyuncularla oynuyor. Yani erken bir çıkış yapacağı çok belli. Fakat 16 yaşında lisedeyken lisenin müdürü sınıfın kapısını çalıyor. Nathan, annen seni bekliyor dışarıda, bir saniye gelir misin diyor. Nathan diyor ki eyvah ayvayı yedik, kesin başım belada. <laughs> Ondan sonra annesi diyor ki Alex McLeish seni sezonun son iki maçında kulübede görmek istiyor. O yüzden bir an önce toparlan, maça gidiyorsun. Karizmaya bak, <laughs> bir anda sınıftan çıkıyorsun abi, maça gidiyorsun, kulübede oturup geri geliyorsun. İnanılmaz bir hikaye. Ve 16-19 yaş arasında Birmingham'da yavaş yavaş daha fazla süre alan bir oyuncu olarak geçiriyor. 18 yaşında sürekli ilk 11 oynayan bir oyuncu oluyor. 19 yaşındayken de Norwich'e transfer oluyor. Norwich'teki ilk sezonda Premier Lig'de küme düşüyorlar. Fakat bir sonraki sezon Premier Lig'e geri dönüyorlar ve geri dönüşlerinde Championship'ten playoff'la çıkıyorlar ve playoff'un yarı finalinde ve finalinde 2 gol bir asistlik katkısıyla Norwich'in tekrar Premier Lig'e dönmesinde çok büyük pay sahibi oluyor Redmond. Bir sezon daha Premier Lig'de Norwich formasıyla oynadıktan sonra da 16-17 sezonunda Southampton'a satılıyor 10 milyon sterlin gibi hiç fena olmayan bir bedelle ve 16-17 sezondan beri Southampton'da. Oradaki en unutulmaz anlarından iki tanesi de City'ye karşı, Manchester City'ye karşı. İlk City maçında Redmond'un attığı golle 1-1 berabere kalıyorlar. Zaten sanırım daha sonra City'ye karşı oynadıkları bütün maçları kaybediyor Redmond Southampton formasıyla. Fakat o gün çok etkileyici bir maç çıkarıyor. Ve Pep Guardiola o maçtan sonra Redmond'a gidip bizzat övüyor, tebrik ediyor. Fakat sonraki sezon aynı staddaki maçta 2-1 kaybediyorlar. Fakat bu maçtan sonra Pep Guardiola maç biter bitmez Redmond'un üzerine yürüyerek delirmeye başlıyor böyle. Ağzından salyalar fışkırarak <laughs> böyle kızıyor. Ve daha sonra ve oradaki diyaloğu anlatması istendiği zaman da yani ilk maçta süper oynamıştın.
Çok meşhur bir video.
Niye bu maç böyle savsakladın? Çok daha iyisini yapabilirsin. Senden beklentilerim daha fazla gibilerinden bir diyalog yaşadığını söylüyor. Daha sonra işte Pep'e soruyorlar. Pişmanlık yaşıyor musun, bu kadar agresif bir çıkış yaptın diye. Pep de evet, bazen kendimi kaybedebiliyorum. Daha önce Kimmich'e de bunu yapmıştım falan diyor. Ben de mesela bu sezon oynadığı City maçlarına özellikle dikkat ettim. Bakalım City'ye karşı en azından bir gider ayak iyi bir iz bırakmak istemiş mi diye. İlk maçı hiç fena oynamamış. Deplasmanda oynadıkları maçı. İkinci yarıdaki maç sayılır. Kendi standartlarının altında kalmış. Tabii Southampton dönemindeki en etkileyici şeylerden biri de neredeyse hiç maç kaçırmaması Sinan. 195'i Premier Lig olmak üzere 232 tane maça çıkmış. Oynadığı maçlarda da hep ortalama 75 dakika falan. Hatta benim izlediğim işte maçlarda 4. ya da 5. maçta ilk defa oyundan çıkmıştı. Aa, adam oyundan aldılar diye çok şaşırdığımı hatırlıyorum maçları izlerken. Onun dışında sanırım hepsini 90 dakika tamamladı izlediğim maçların. Ve son 10 sezondur ortalaması 30-40 Championship ve çoğunluğu Premier Lig'de olan 10 sezondan bahsediyoruz. Bunlar çok önemli doneler ki bunu bölümün sonunda bir kere daha geleceğiz bu detaya. Kontratının son sezonunda şu anda Southampton'da ve Beşiktaş yıllık 1,5 milyon euro verecek ona. Bu da Capology'ye göre şu anda Southampton'da aldığı paranın yarısından az ve Ocak ayından sonra Beşiktaş bu oyuncuya eğer memnun kalırsa Daimi kontrat teklif etme hakkına sahip olacak. O bakımdan biraz daha geleceğe yönelik bir kiralık hamle olarak düşünülebilir.
Peki nasıl bir futbolcu? Biraz özelliklerine geçelim.
Bence en belirleyici özelliği bir mevkiye sabit bir oyuncu olmaması. Southampton'daki son iki sezonunda dörtlünün sol kanadı olduğu kadar sağ kanadında da oynadı. Hatta hani maç içinde hani bazen oyuncular pozisyon icabı mevki değiştirir, işte korner dönüşleri falan ya. Sadece öyle değil. Oyuncu değişiklikleriyle yapılan hamleler sonucu artık sen sağ kanatta oynuyorsun, artık sol kanatta oynuyorsun gibi maç içinde çok rahat mevki değiştirebilen ve bunlarda hiç sırıtmayan bir oyuncu. Hatta Premier Lig'deki son golünü bir sol kanat beki olarak attı Liverpool'a. O gole geleceğiz birazdan. Santrfor olarak oynamışlığı da var Hasenhüttl'un 4-4-2 ve bazen üçlü olan sistemlerin iki forvetinden biri olarak oynamışlığı da var. Hatta onun santrfor oynadığı maçların birinin ardından Hasenhüttl yoğun eleştirilere maruz kalmıştı. Leeds'de oynadıkları maçta sanırım 3-0 yeniliyorlar ve çok bir varlık gösteremiyor Redmond. Niye bunda ısrar ediyorsun falan gibi bir sorunun üzerine Hasenhüttl da diyor ki topu aldığı zaman sırtı dönük olarak kaybetmeme özelliği var ve bu bizim takımımızda pek olmayan bir özellik diğer oyuncularda. O yüzden şu an ona ihtiyacımız var diyor. Sırtı dönük oynamayı bilmesi de zaten onu bu kadar farklı pozisyonlarda faydalı yapan bir numaralı özelliği bence. Hatta dün Emre Özcan'la biraz Redmond hakkında muhabbet ederken şöyle bir ifade kullandı. Ghezzal'la N'Koudou'nun karışımı diye. Ki maçtan izledikten sonra ben de ona çok hak verdim. Bazı pozisyonlarda örneğin Ghezzal'dan bekleyip N'Koudou'dan hiç beklemeyeceğim şeyler gördüm Redmond'dan. Yarım alanlara gidip sırtı dönük pas alıp çok çabuk bir şekilde dönüp işte Livramento'yu, Pero'yu veya işte Valeri gibi bek oyuncularını kalabalık arasında alıp dönüp hemen kaçırdığı 3-4 tane pozisyon örneğini video için hazırladım zaten. Bunlar tam Ghezzal işleri. N'Koudou'dan pek beklemezsin bunları. Onun dışında ilk dokunuşta topu ayağından açmaması, taçtan aldığı toplar, kalabalık içinde aldığı toplarda ilk kontrolü temiz yapması ve dar alanda fazla top kaybı yapmaması da Ghezzal'a benzeyen bir özelliği. Ama N'Koudou'yu andırdığı anlarda oluyor. Bir kere atlet bir oyuncu, Ghezzal'a göre daha atlet, daha patlayıcı koşular atabilen bir oyuncu. O N'Koudou'ya benziyor ve bunun doğal bir getirisi olarak da çalım üstü şut atmayı seviyor. Hani Liverpool'a attığı golü bahsetmiştim sol kanat beki olarak Mayıs 2022'de. Önünde devasa bir alan buluyor, kontratakta fırlıyor. Joe Gomez'in üzerine sürüyor. Sonra bir de Milner'ın da üzerine geldiğini görüp bir tık daha içeri çekip 18'e girer girmez uzak direğe bırakıyor. Çok güzel bir gol. Fakat sezonlar ilerledikçe çalım denemelerinde bir azalma var. Onun da bir istatistiğinin grafiğini hazırladım. Mesela 2-3 sene önce Premier Lig'deki kanatların %80'inden daha fazla çalım deneyen bir oyuncuyken 90 dakika başına. Bu son sezonda şöyle bir duruma gelmiş. Premier Lig'deki kanatların %80'i Redmond'dan daha fazla çalım deniyor. Ama topu sürerek 3. bölgeye taşıma miktarında bir azalma yok. Ama çalımla adam eksiltmede bir azalma var. Onun da sebebi biraz şu olabilir. Fiziksel düşüş. Ona da acaba ne tarz konularda zaaf yaşayabilir diye konuştuğumuz zaman biraz daha geliriz. Belki o da bunun bilincinde olduğu için mesela şuna da dikkat ettim ben. Sezonun ilk yarısındaki maçlarda çok daha fazla çalım atan bir Redmond gördüm. Ama Nisan-Mayıs gibi neredeyse çalım atmayan bir Redmond'a dönüşmüştü aynı sezon içinde. Bu da fizik kondisyonuyla alakalı olabileceğini biraz daha düşündürttü bana. Onun dışında bir de çok hoşuma giden bir diğer özelliği de çevre kontrolü.
Çok sık etrafına bakarak çevre taraması yaptığını gördüm. Mesela Palace maçında bir pozisyonda bunu 3-5 saniye içinde 3-5 kere etrafını kontrol edip ya üzerine hiç bak aslında görmemesini beklediğim bir yere Romeo çok net bir pas çıkarmıştı. Tabii bir de fiziğinin getirdiği çeviklik, etrafında çabuk dönme, hızlanma, bunlar da diğer etkileyici özellikleri. Zaten Premier Lig'de 10 sene oynayan bir oyuncunun, kanat oyuncusunun, bu kadar da minyon bir kanat oyuncusunun bu özellikleri neredeyse standart bir paket. Onlar olmadan bu kadar uzun süre kimse sizi oynatmıyor.
Peki savunma özelliklerinden biraz bahsedersen, savunmacı bir kanat diyebilir miyiz?
Savunmada iyi niyetli bir kanat olduğunu söyleyebiliriz. Bu çok önemli. Beşiktaş adına ekstra önemli olmasının sebebi de şu. Sağ kanatta da oynasa, sol kanatta da oynasa arkasında çok hücuma çıkan ve savunma yönü zayıf iki tane bekin önünde oynayacak. Rosier ve Masuaku. Ki Ankaragücü maçında belki de Ömer Erdoğan'ın çok iyi tespitleri sonucu Beşiktaş bu zaaflarından epey çekti. Özellikle ilk golde Tolga Ciğerci'nin sağ yarım alandan yaptığı orta Georgi'ye o alanı bulabilmesi, topun önce geriye kadar, korner direğine kadar gidip ondan sonra geri getirilmesi falan. Orada biraz Masuaku kanadının mesela savunma zaafı, Dele Alli'nin oraya getirdiği yardımın eksik kalması gibi zaafların kullanılmasını gösterdi bize. Eminim diğer teknik direktörler de ondan kopya çekmek isteyecektir. Redmond bu konuda bir Ghezzal kadar iyi değil. Ghezzal bence elit bir savunmacı. N'Koudou kadar da kötü değil ama. İkisinin arasında bir yerde gene. Mesela Crystal Palace karşısında pozisyon kaybedip orta yaptırdığı ve ondan yarım saat 40 dakika sonra da Eberechi Eze'yi takip etmeyip onun bir ortayı tamamlayarak gol atmasına müsaade ettiği pozisyonlar vardı. O bu konuda mesela Redmond'un benim izlediğim maçlar arasında en kötü maçıydı. Ama Southampton gibi çok fazla gitgelli oynayan bir takımın sürekli bir ileri bir geri, bir hücuma çık bir geri dön, bir topsuz koşu at, bir orta sahadaki oyuncunun savunmasına yardım et gibi o tempolu gitgelleri iyi ayak uydurabilen bir oyuncu olduğunu da gördüm. O önemli bir şey bence. Hani Premier Lig temposunda bunu ayak uydurabiliyorsa Süper Lig'de çok zorlanacağını düşünmüyorum ben Redmond'un. Bir de etkileyici savunma sekansları olarak şunları söylemek lazım. Önce merkezdeki oyuncuya, sonra da kanattaki oyuncuya çok kısa süre içinde baskı yapıp topun onun sorumlu olduğu bölgelerden dikine oynanmasını engellediği pozisyonlar var. Mesela Swansea ile oynadıkları bir kupa maçında önce kaleciye basıyor. Kaleci beke oynuyor. Depar atıyor bekin üzerine doğru ve bekin önündeki o koridoru kullanmasına izin vermiyor. Merkeze oynatıyor. Aynı maçta mesela 60. dakika civarları gene benzer bir şekilde önce merkezdeki pas opsiyonunu kapıyor. Bir oyuncu kanada yaklaşıp kanada doğru pas alınca hop onun önünü kapıyor. Onu da çizgiden dikine oynamasına izin vermiyor. Hatta bu maç benim izlediğim maçlar arasında oyundan çıktığı tek maçtı. Çünkü 10 kişi kalmıştı Southampton ilk yarının ortalarında ve 1-0 öndeyken çok yoğun bir takım eforuyla o 1-0 önde durumu korumaya çalıştılar. Başaramadılar. Ama Redmond bayağı varını yoğunu verdi ki zaten onun attığı bir golle öne geçmişlerdi. Muleka'nın Ankaragücü deplasmanında yarattığı bir numaralı zaaf buydu bence. Özellikle maçın sonlarına doğru Rosier'in arkasına çok rahat gelmeye başladı Ankaragücü. O yüzden hangi kanatta oynarsa oynasın, sağda ya da solda, Beşiktaş'ın bekleri bence Redmond'un çalışkanlığından, geri dönüşlerinden epey istifade edecek.
Peki eksiklerinden de bahsedelim biraz. Neleri yapamıyor?
Hani çok golcü bir kanat olduğunu söyleyemem. Ama bunu bir iki tane altına not düşerek söylemek lazım. Birincisi Southampton yılda 40-50 gol atan bir takım. Ve Nathaniel Redmond da yılda işte 5-6 gol atıp 3-4 tane de asist yapan bir oyuncu. Aslında takımın attığı gollerin yaklaşık 4'te 1'ine doğrudan ya da dolaylı olarak katkı vermeyi başarmış. Bir 4-4-2 kanadı olarak oynaması ağırlıklı olarak bence onun ceza sahasından biraz daha uzaklarda iş yapmasına sebep olmuş olabilir. Çünkü 4-4-2 kanatlarının sorumlulukları 4-3-3 kanatlarının sorumluluklarından biraz daha farklı oluyor. Merkez orta sahada iki oyuncu olması yüzünden.
Ve ileride iki tane santrafor olması yüzünden. Mesela Palace'la deplasmanda oynadıkları maçta bunun çok net bir örneğini görüyorsun. 7. dakika civarı orta alanda iki tane Southampton'lı Conor Gallagher'ı sıkıştırmaya gidiyorlar. Onlardan bir tanesi de Redmond. Alıyorlar topu. Merkez orta saha stoper topu çevirirken hop bir bakıyorsun 10 saniye sonra Redmond sol kanatta yerini almış. Yerden pas alıyor ve oyun Redmond üzerinden genişliyor. Halbuki 10 saniye önce orta sahadaki kargaşaya girmişti. İşte 4-4-2 kanatlarının böyle vazifeleri oluyor. O yüzden belki biraz daha ceza sahasından uzak bir oyuncu oldu hep İngiltere kariyerinde. Bu Beşiktaş'ta 4-3-3 kanadı olarak biraz daha farklı olabilir belki. O yüzden daha skorer bir Redmond görebiliriz. Ama niye 18 koşusu atmıyor dediğim pozisyonlar da oldu. Onu da söyleyeyim. En net örneklerinden bir tanesi gene az önce bahsettiğim Swansea ile oynadıkları kupa maçında mesela. Sağ kanattan topu getirirken Southampton iki stoperin arası bayağı büyük bir boşluk vardı. Hani niye koşu atmadı diye düşündüm çünkü çok basit bir ara pasıyla karşı karşıya kalacaktı. Belki işte sürekli 4-4-2 kanadı olarak oynamak ki o maçta iki santrfordan biri olarak oynamıştı aslında. Ama oyuncunun artık belki bazı oyun ezberleri zamanla bozulacak Beşiktaş'a geldiği zaman ve biraz daha ceza sahasına giren bir Redmond görebiliriz. Onun dışında beni en çok endişelendiren zaafına gelelim. Bunu da bir görselle destekleyeyim. Brentford maçında bir ara oyun duruyor. Redmond da formasıyla yüzünü silerken gövdesini görme fırsatımız oluyor ve hani çok fit bir gövde yok orada. Ki hani Premier Lig'de nasıl bu vücutla barınmış diye de merak ettim. Sezonun sonuna doğru olması belki artık ben nasıl olsa çok forma bulamıyorum, birazcık salayım kafasına girmiş olmasının bir sonucu olabilir. Çünkü ben yani önceki sezonlardan da videolarını izledim. Hep o videodaki, hep o görüntüdeki gibi oyuncu değildi. Ve eminim İsmail bunun bilincindedir ve buna karşı bir önlem alacaktır. Belki ilk başta 90 dakika falan veya ilk 11 oynatmadan önce sıkı bir idman sürecinden geçirip şu fazlalıkları bir ver bakalım diyebilecektir ki yani Salih'ten falan yarattığı oyuncuyu görünce Valerien Ismael'in Redmond'u da kısa bir süre içinde eski fitliğine kavuşturacağına ben inanmakta bir sakınca görmüyorum. Hani başka bir teknik direktör olsaydı bu daha büyük bir sorun olurdu bence ama her şeyden önce fizik, güç, dinamizm diyen bir teknik direktör herhalde bu oyuncuyla ne yapacağını biliyordur diye tahmin ediyorum. Bir de tabii 73'lük bir oyundan bahsediyoruz Sinan. Demek ki işte hava toplarında çok etkili olmasını beklememek lazım ki ben boyuna göre hiç fena sıçramadığını düşünüyorum. İkili mücadelelerde bazen ufak ebadı yüzünden yerde kalabiliyor. Topa hamle yapmak isterken bir omuz yiyip topla alakası olmayan bir yere gidebiliyor ama yere düştüğü zaman yerden çok çabuk kalkıyor. Sert müdahaleler yediği zaman bile bakalım bu özellikleri Türkiye'de ne kadar devam edecek? Çünkü biliyorsun bizim burada biraz daha yatmaya meyilli hale geliyor oyuncular maalesef.
Peki Beşiktaş'a uygun bir transfer mi sence?
Ben çok uygun bir oyuncu olduğunu düşünüyorum birkaç sebepten ötürü. Tek uygun olmayabileceği yanı şu, oyunu sürekli rakip yarı sahada oynamaya, oyunu oraya yığmaya çalışan bir takımdan gelmiyor. Buna alışması biraz zaman alabilir. Fakat pek çok bakımdan çok uygun olduğunu düşünüyorum. Birincisi, hiç maç kaçırmayan, sezonda 30-40 maça çıkan bir Premier Lig oyuncusundan bahsediyoruz. Demek ki hiç kolay kolay sakatlanmıyor. Dayanıklı bir oyuncu ki ben bunu maçlarda gözlemliyorum. Yani bu konuda hiçbir şeyim yok. Yani kendini sakınarak oynadığı bir oyuncu, oynayan bir oyuncu değil. Bu bakımdan İsmail'in istediği oyuncu profiline çok uygun bir kere. Ki Ghezzal'la veya N'Koudou'yla forma rekabetine gireceğini varsayarsak Ghezzal son dönemlerde biraz fazla sakatlanmaya başladı. N'Koudou kariyeri boyunca çok sakatlanan bir oyuncuydu. Beşiktaş'ta bakalım ilk defa bir sezona bu kadar üst üste maç oynayarak girdi. Ne kadar götürecek onu bilmiyoruz. O yüzden böyle güvenebileceğin, her zaman ne olursa olsun Redmond var diyebileceğin bir oyuncu kadroya katmak bence çok önemli. Bir de geldiği takımın kim olduğu çok önemli Sinan.
Ralph Hasenhüttl'ın Southampton'ı 19-20, 20-21 ve 21-22 sezonlarında Premier Lig'in passes per defensive action denilen, yani takımların ne kadar agresif baskı yaptığının karşılığı olan metriklerden bir tanesinde hep üst sıralarda. Bu da tam olarak İsmail'in Beşiktaş'ta yaratmak istediği şey zaten. Yani rakibe kaç tane pas imkanı veriyorsun sen bir savunma hamlesi, temaslı savunma başlatmadan önce. Bu konuda zaten Beşiktaş şu anda Opta'nın metriklerine göre ligin en iyi 2-3 takımından bir tanesi. Sen Premier Lig'de bunu Liverpool, Chelsea, City seviyesinin hemen altındaki takımdan getiriyorsun. Demek ki o konuda da bir uyum sorunu yaşamayacak. Seni oynatmak istediğin futbolu yıllardır Premier Lig'de oynayan bir oyuncu bu. Bunu da maçlarda bizzat gözlemledim. O konuda da benim çok bir endişem yok. Hani en büyük soru işareti fiziksel düşüş ne seviyede? Önlenebilir bir fiziksel düşüş mü? Bana öyle geliyor. Çünkü 21-22 sezonunun çoğunda iyi maçlar çıkarmış. Ve hani çıktığı son maçta da Liverpool'a 80 metre depar atıp gol atmış. Çok endişelenecek bir şey olduğunu düşünmüyorum ben onda. Ve dediğim gibi hani Salih'ten çift yönlü baskı yapabilen, canavar bir orta saha yaratan İsmail bence Redmond'dan da Süper Lig için fazla fazla yeterli bir oyuncu yaratacaktır. Eğer öyle gelmiyorsa bile. O yüzden genellikle Premier Lig'den gelen, ki Beşiktaş bu sezon Premier Lig'den kaç? 5. oyuncuyu mu getirdi? O videoların hemen hemen hepsinde şunu söyledim. Seviye farkı bu tarz durumlarda getiren takımın lehine işliyor Türkiye'de. Artıların çok daha fazlasını alıyorsun. Eksilerin çok daha azı yansıyor buraya. O yüzden Redmond'da da öyle olacağını düşünüyorum. Son derece akıllıca bir hamle olduğunu düşünüyorum Nathaniel Redmond'ın Beşiktaş için.
Ağzına sağlık Bülent.
Teşekkür ederim. Sizlere de teşekkürler. Sports Digitale'deki transfer videolarımızın sonuna geldik. Herhalde artık Ocak ayında takımlarımızın devre arası hamlelerinden sonra benzer videolarla karşınızda oluruz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.